Uzunluğu 2 metre ve ağırlığı 0,8 kilogram olan bir ip, kalınlığı ve sürtünmesi ihmal edilen boyutu çok küçük makara yardımıyla asılarak uçlarına noktasal 1, 2 ve 1 kilogram kütleli cisimler asılmıştır. Şöyle bunu bir görselleştirelim. Şöyle bir makaramız var ve bu makaranın ucunda şöyle uzunluğu 2 metre olan bir ipimiz var. Kütlesi 0,8 kilogram. Bir tarafına 1,2 kilogram, şuraya 1,2 kilogram, bir tarafına da 1 kilogramlık bir cisim asılıyor. Ve bu sistem serbest bırakıldığında ip makaradan kurtulduğu anda sistemin hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Serbest bırakılıyor. İp makaradan kurtulduğu anda. Şimdi ben bunu serbest bırakırsam, tabii şu makarayı bu şekilde düşündüğümüz zaman 1 kilogramlık cisim yukarı doğru, 1,2 kilogramda aşağı doğru hareket ettiğini düşünelim. 1 kilogramlık cisim tam yukarıya geldi ve tam makaradan ayrılma anında şu anda 1 kilogramlık cisim burada olsun. Ve 1,2 kilogramlık cisim de şuraya geldi. İpin tam ortası da şu 1,2 kilogram. Ve bunlar da ikisi ve bütün sistemde aşağı doğru V hızıyla hareket ettiğini düşünelim. Tam 1 kilogramlık cisim makaradan ayrıldığı anda bunların hızı zaten ipin arkası önlü aynı hızla hareket etmesi gerekiyor. Burada o zaman şöyle diyelim. Sistemin hızını sorduğuna göre enerji korunumunu kullanacağım. Referans noktasını şurası alıyorum. Başlangıçta referans noktası burası olsun. Dolayısıyla sadece 1.2'nin enerjisi yok. 1'in de enerjisi yok. Zaten hızları da 0 olduğu için serbest bırakılmış. 2 metre olduğuna göre şurası 1 metre, burası 1 metre. Yani başlangıçta sadece ipin bir potansiyel enerjisi var. Kütlesi de 0,8 kilogram olduğuna göre 0,8 10 çarpı burasını düşündüğüm zaman şurası da ne kadar olacak? 0,5 metre olur diyebiliriz. 0, 1 metre, 1 bölü 2 metre. Yani şöyle MGH şeklinde düşünelim. Bu da eşittir. Şimdi referans noktası burası olduğu zaman ipin tam kütle merkezi buraya geldi. İpin potansiyel enerjisi 0 oldu. 1 kilogramlık potansiyel, 1 kilogramlık cisim potansiyelin M çarpı 10 çarpı şurası 1 metre artı 1.2'nin potansiyel enerjisi de onu da referans noktasının altına düştüğü için eksi 1.2 çarpı 10 çarpı 1 metre artı bunların hızları var bir de. Yani hızları hepsi aynı hızla hareket ettiği için dolayısıyla hepsini tek bir kütlede toplayabilirim. Yani 1, 1.2, bir de 0.8. 1.2, 0.8, 2 yapacak 1 kilogram. Yani 3 V kare bölü 2 şeklinde yapabiliriz. Çünkü hepsinin hızları birbirine eşit olmuş olacak. Şurası 8, 4 yaptı. Burası 10 eksi, şurası da 12 oldu. Artı 3 V kare bölü 2 dersek. Şurası eksi 2. Bu tarafa geçerse artı 2.
Eksi 2, 6, o da eşittir 3 V kare bölü 2 kere 6 12 bölü 3'ten V kare 4 olur. Yani V eşittir 2 metre bölü saniye olur. Bize ne diyorsun? İp makaradan kurtulduğu an sistemin hızı o zaman ne olacak? 2 metre bölü saniye olur diyebiliriz. Hoşçakalın.